Zehra Mustafa'ya merhaba, hoş geldin. Raul merhaba. Sağ ol canım benim. Kızım iyi. Annesine yardım ediyor. Ev işleri yapıyorlar beraber. Annesinin ev işleri biter mi hiç? Evet Çalışkan hoş geldin. Merhaba. Tatlı kızım benim. Yapacak bir şey yok. Herkes görmüş mesajımı. Evet. Seversin tabii. Aferin sana. İş görmek iyidir. Başlıyorum. 15 geçiyor. Öğrencilerimizin sayısı birazcık düşük ama olsun.
Hatice merhaba. Sefa Hamitli merhaba. Selam aleyküm selam, iyi günler. Evet, choose the best alternative. Evet, en iyi alternatifi seçiniz diyor. Siz öğrenci misiniz? Çok iyi. Anladım Zeynep. Nasip bugün öğretmenlerin toplantısı vardı, o yüzden geç yaptık. Yapacak bir şey yok. Aleykümselam Baybars. Soru 1, siz öğrenci misiniz? Birinci cevabı gelsin. Birinci cevabı gelsin. Evet, are you students? Bir Bursa. Siz öğrenci misiniz? Doğru. Bursa. Çünkü çoğul dır dir anlamında are kullanılır. Am sadece I olduğu zaman. Evet, bir saniye. Evet, bir Bursa. 2. Adam işte mi? Bak burası does değil. Dikkat edin, tamam mı? Bak bu soru does değil. Does the man work? Work olsaydı does olurdu ama. Merhaba Kadir, merhaba. Adam işte mi? Evet, adam işte mi? Evet, adam işte mi? İkinci soru için cevabımız is the man at work? 3. Kim gözlükçü? Bak burada an yazıyor, tamam mı? Ona göre yapın sorularınızı. Kim gözlükçü? Ayar hoş geldin. Aleykümselam. Kim gözlükçü? An optician. Evet, 3 numara Adana. Who is an optician? Evet, Raul doğru, Selcan doğru, Ege doğru ve Nigar doğru ve Baybars ve Afgan Gurbanov ve Nermin. Ve 4. Mary ve Julia nereye gidiyorlar? Kaç kişi bunlar? 2 kişi. Mary ve Julia nereye gidiyorlar? Am is are varsa ing olur demiştim. Az önceki dersimde 4-5'lere ders yaparken söylemiştim. Am is are varsa ing olur. Evet, am is are varsa ing olur. Are. 4 numara are. 5.
Kütüphanede çalışıyor. Am is are varsa ing olur. Aleykümselam. Evet, 5 numaranın cevabı gelsin. Sema aferin. Sefa aferin. Serpil Dönmez güzel. Nigar 5 numaraya Ceyhan dedi. She is working at the library. Doğru. Am is are varsa ing olur. She olduğu için is olacak. Soru 6. Frank ve ben mühendisiz. 6. Mühendisiz. 6. Frank ve ben mühendisiz. Mühendis. Mühendisiz. Biz mühendisiz. İkimiz. iki kişi. 6. 6 Denizli. Are olacak. Güzel. Devam. 7. Masanın üstünde bir hamburger var mı? Soru cümlesi. Bir tane. Bak bak E diyor ona göre ha. E. Masanın üstünde bir hamburger var mı? Nura merhaba, hoş geldin. Sude 6'ya Denizli dedi. Evet. 7. Masanın üstünde bir hamburger var mı? Denizli diyoruz yine. Raul, Nisanur. Aa, Nisanur Demir hoş geldin. Güzellik, film yıldızı. Evet, Sefa, Hatice, Afgan, Ege, Zeynep, Sude, Sema, Aliyeva. Evet, Nisanur Demir, Zeynep Sude Çalışkan yazıyor ya, onunla sen önümüzdeki sene sınıf arkadaşı olacaksın. Tanışabilirsiniz. Evet. Aynı okuldasınız yani. Is there a hamburger? Soru 8. Menüde hiç çorba yok. Hiç yok. Negatif cümle. Menüde hiç çorba yok. Niçin? YouTube'dan ders yaptığımı anlatayım. Sana da anlatayım. Öğrencilerimiz biliyorlar ama. Yani gürültü oluyor Zoom'da. Herkes konuşunca uuu ses oluyor. Kamera açıyorlar, sevmiyorum kamerayı. Burada herkes her soruya cevap verebiliyor. Çınar hoş geldin. Demek problemi çözdünüz. Herkes her soruya cevap verebiliyor. Çok güzel bir şey bu. Evet, soru. Soru 8'in cevabı Ceyhan. Ceyhan. Menüde hiç çorba yok. Isn't. Bak isn't. Niye isn't? Çünkü soup sayılmaz. Sayılabilse burada S olur. Burada S olduğunda da cevap aren't olur. Tamam mı bebeğim? 9. Bak. Gördün mü? Bak S var burada. Buyurun bakalım. Hastanede hiç dişçi yok. Yok. Afgan Gurbanov teşekkürler cevabın için. Nermin Merremli eyvallah. Ha Nermin, senin WhatsApp'a aldım seni biliyorsun. Hatice cevabın düz. Ege cevabın doğru. Zehra düz dedin gagaş bacı. Evet. Sude Bursa. Aren't yok. S var, aren't olacak. 10. Chalk sayılmaz. Sınıfta hiç tebeşir yok. Tebeşir hani tahtaya yazıyorsun ya, toz veriyor. Beyaz, pembe, kırmızı bir şey. Evet, 10. Hiç tebeşir yok.
Isn't olmaz. Zaten no demiş adam. Isn't olmaz Sefa. Bak isn't olmaz dedim çünkü biliyorum isn't yazacaklar var. Nura isn't olmaz. Eslemdir hoş geldin. There is no chalk. Sınıfta hiç, hiç tebeşir yok. 11. Bak surgeons diyor. S var. Cerrah. Hastanede cerrah yok. Hiç cerrah yok. Merhaba Nursima Mori Uçitel. Biliyoruz Nursima. Evet 10 numara. There is no chalk. 11 numara. Bir şey olmaz bir tanem. Kafan karışsın. Olur, öğrenirsin. Tecrübe edeceksin. Öğrene öğrene, hata yapa yapa öğreneceksin. 11 numara. There are no surgeons in that hospital. Şu hastanede hiç cerrah yok. 11 Bursa aynen. 12. 12 bakın böyle. Senin başka hiç sorun var mı? 12. Senin başka sorun var mı? 12'nin cevabı tabii ki are değil. Are olursa ing olur. Are değilse aren't da değil. Zaten were de are'ın bir geçmişi değil miydi? 12 Denizli. Gözüme çarpan Selcan Oruçlu var. Doğru cevap veren hanım kızım Selcan. Ve Hatice ve Serpil Dönmez ve Sefa ve Hasan ve Nura ve Zehra ve Hatice ve Nursima ve Afkan. Güzel. Sema. Aferin. Hepiniz çok tatlısınız ve Nermin. 12'yi bir daha anlatayım. Am is are varsa ing olur hanım kızlarım, paşa oğullarım. Am is are varsa ing olur. Burada da ing yok. O zaman are gitti, aren't gitti. Were de are'ın bir geçmiş haliydi. Değil mi? O zaman cevabımız do you have? Senin var mı? Do you have any brothers? Senin hiç erkek kardeşin var mı? Evet, soru 13. Ne kadar süt var? Orada ne kadar süt var? Bak orada ne kadar süt var? There is, there are. Soru cümlesidir. Var. Hamza Efe hoş geldin. Güzellik film yıldızı. Maşallah. Amasya'ya selam. Sen gelmezsen ders işlemeyiz bak lütfen Hamza. Kaçırma dersleri. Evet 13. Orada ne kadar süt var? 13'ün cevabı süt sayılmadığı için is there diyoruz. Yakup Brawl Stars Minecraft hoş geldin. Yakup aferin sana, çok akıllısın. Akıllı adam ders çalışır. Brawl Stars oynamaz. Oynar da az oynar, biraz oynar yani, çok değil. Ve Denizli. Evet bakalım 13 numaranın cevabı Denizli değil Ceyhan. Süt sayılmadığı için is there diyoruz. 14. How many vacation days? Ne kadar tatil günü var?
Evet sevgili öğrenciler. Tatil günü sayılabiliyor gördüğünüz gibi. Vacation days. Var. Soru cümlesi are there. Evet. Nigar, Raul, Selcan, Melih Fatih. Zehra vurdu, gol oldu. Ege İşbilen süper süper bir gol. Ve Nermin Muharremli rövaşata gol. Vole. Süper. Evet Nursima. Evet Nursima. Ah Nursima. Evet soru 14 tamam. R 15. Şunlar ne ya? Şunlar ne? Evet. Those. Gördüğün gibi şunlar demek. Çoğuldur. Çoğul olduğu için topluluk ismidir. Çoğul yani cemde kullanılır. Ve cevabımız geldi, cevaplar zaten. Are. Şunlar ne? Bakın bu ikisi bebeğim. Dırdır demek ama tekil. Tek. Tekil. Evet. Bu da sahip demek zaten. Tamam mı? Bu şekilde. Evet sevgili öğrenciler. Güzellikler bu tarafta. 16. Onlar fotokopiciler. There's photocopiers. Evet. Biz fotokopiciyiz. Onlar fotokopici. It's photocopiers. Evet. Bakın bakalım. Çok doğru bir soru olmamış bu aslında. Evet. Adana olmaz. Çünkü çoğul zaten. Denizli olmaz. Çoğul. Onlar fotokopiciler. Yani biz de fotokopiciyiz. Biz de diyebilirsin. Onlar da diyebilirsin. Bursa. Bursa diyelim gitsin. 17 çok önemli değil. Önemli olan şeyleri ben söylerim size. Onun bir süeteri. Bak o bir süeterdir. Olur mu? Kız süeter olur mu? Kız. Süeter böyle kazak gibi bir şey. Tamam mı? O kız süeterdir olur mu? O kız gömlektir. O kız etektir. Yufkadır. O kız paltodur. Kurtkadır olur mu? Olmaz. O kız pantolondur. Olmaz. Onun pantolonu var olur. Kız olduğu için tekil. Tekil. Tek. Bu durumda 17'nin cevabı Adana olur. Adana. Bak tek diyorum sana. Tek tek bir tane. Bursa diyenlere söylüyorum. Çok yanlış. Emine Kurbanzade teşekkür ederim. Hoş geldin. İlk defa görüyorum seni. Dersimize hoş geldin. Annesinin bir tanesi. 18. Bizim bir videomuz var. Biz çok kişiyiz. Bizim var.
18'in cevabı gelsin. Emine bir tanem. A yazmıyoruz. 18A, 18B yazıyoruz. Tokat hoş geldin. We have doğru. Zehra Mustafayeva, Raul doğru. Ege, Afgan, Melih, Emine. Emine 17A doğru kızım ama şey yapman lazım. 18 yapıyoruz şu anda. Sema 18 Denizli doğru. Ramil senin cevabın doğru değil. Biz bir videoyuz olmaz. Biz video muyuz? Biz insanız. 18 Denizli. 19. David'in bir stereosu var veya yok. Stereo radyo demek. 17'yi anlamadım. Bir daha anlatıyorum sana 17'yi canım benim. Şimdi bak. Onun şöyle düşün. Bak. Sweater var ya. Bir elbise, tamam mı? Bu bir kazak elbise. Üste giyiliyor böyle yünlü pamuklu. Kışın giyersin. Yünlü pamuklu bir şey. Şimdi o kazak. A şıkkı doğru. Onun bir kazağı var. B olmaz. Çünkü have I, you, we, they'de kullanılır. C olmaz. O bir kazaktır demek. İnsan kazak olur mu? O zaman şöyle de diyebilirsin. She is a car. Olmaz. She is a student olur. She is a teacher olur. She is a t-shirt olmaz. O bir tişörttür. Denizli are zaten çoğuldur, olmaz. Tamam mı? Anlamışsındır eminim. 18 anlatıyorum hızlıca, zaman kaybettik biraz. Bizim bir videomuz var. Bizim var. O zaman we have 18 Denizli oluyor. Evet, 18 Denizli. 19 anlatayım, cevaplar gelmiş. Aferin. 19'un cevapları herkes de doğru. A şıkkı, A varyantı. David'in bir radyosu yok. Zaten don't'la kullanılmaz. David bir kişidir. Not öyle kullanılmıyor tek başına. Don't have, isn't böyle kullanılır. 20. Onun bir saati var mı? Bak 20 numarada got var. Got olduğu için bu have got veya has got'ın tamamlanması gerekir. A olmaz. 20'ye sakın A yazma Ege. Emine A yazma. Lütfen A yazma 20'ye. Üzülürüm. Got yazıyor. Got'ı tamamlaman lazım. Have you got? Has she got? Have they got? Has she got? 20. sorumuzun cevabı Ceyhan, Çalışkan, Nermin, Nurhan'ın dediği gibi ve Sema'nın dediği gibi ve Yaha ve Hadice'nin dediği gibi ve Fatih Emre Yüce. Aferin. Güzel.
Ve İskender Karadağ hoş geldiniz. Selcan güzel. Harun Yahya, Emine Gurbanzade güzel. Evet Melih, Fatih aferin çocuğum güzel. 21. Bak burada got yok mesela. Onların eski bir arabası var mı? Sahiplik cümlesi have they have olmaz. Have they got kabul ama burada have they got yok yani. Hamza Efe sıkıntı değil bir tanem. Canımsın. Yakışıklı sınav fotoğrafını da gördüm. Evet 21. 21. Sahiplik. Denizli. Evet. Do they have? Do you have? Senin var mı? 22. Liza'nın ne sıkıntısı var? Liza'nın ne problemi var? Onun ateşi var. Sahiplik, sahip olmak. Onun var, ateşi var. Evet sevgili öğrenciler. Liza'nın ateşi var. Sahip. She is a fever olmaz. O bir ateştir. Is dırdır demek. Yaparken düşün, mantıklı ol. O bir ateştir. Olmaz. O bir ateştir olmaz. She has a fever. Onun ateşi var. Brrr, kızdırma. Onun kızdırması var. Temperatur. Temperature. Temperatur Ruslar deyirler. 23. Benim ateşim var ama boğaz ağrım yok. Gelsin. 23. Evet sevgili öğrenciler. Bekliyorum. Evet size alo diyorum sevgili öğrenciler. 23'ün cevabı geliyor. 23'ün cevabı. Evet sevgili öğrenciler. 23 A ve C aynı değil bir tanem. Evet 23'ün cevabı I have a fever but I don't have a sore throat. Benim ateşim var ama boğaz ağrım yok. Evet 23 böyle. I have a fever but I don't have a sore throat. 24. Tom'un bugün testi var mı? Tom'un bugün sınavı var mı? Evet 24. Tom'un bugün sınavı var mı diyoruz.
30 öğrenci var. Evet, Nursima. Nursima, Google Translate kullanarak nereye kadar Nursima? Hadi ama. Hadi işini yap kızım. Hadi. Heh. Bak şimdi A ve C arasında fark ne diyorsun? Ama hangi sorunun A ve C'si mesela? Onu niye yazmadın? Muhtemelen sen 23'ü soruyorsun. Ben sana 23'ün A ve D'sini anlatayım. A. I have a fever. Ateşim var ama ha, A ve C arasında fark yok. İkisi aynı, doğru. Tamam. Eyvallah. İkisi aynıymış. 24. 24'e bakalım. Aleykümselam Ceyhun Helimov. Hoş geldiniz. 24. Tom'un bugün bir sınavı var mı? Bakın does olması için burada bir fiil olması lazım, tamam mı? Burada bir fiil olması lazım. Does Tom have a test? Evet, bu Denizli olur 24 numara. Yine bunda da has Tom got a test dememiz lazımdı. Şurada bir tane got olması lazım, tamam mı bebeğim? Şu cümleyi tam düzelteyim, görün yani. Bir insan için soru sorarken does Tom have diye soru sorabilirsiniz veya has Tom got diye soru sorabilirsiniz. Tamam mı bebeğim? Buradaki hatayı göstermiş oldum size. Basım hatası, kitap olur öyle şeyler. Problem değil. Yani şundan bahsettim 24 numara. 25'e geçtim tatlı öğrencim. Onun flu, gribi var mı? Flu. Onun gribi var mı? 25'in cevabı gelsin. Zaten cevabı vermişim 25. sorunun cevabını. 25'in cevabını verin bakalım. Evet, zaten ben de vermişim. Sefa geçelim bir tanem. Evet, 25 Denizli. Zaten bak vermişim. 25'in cevabını görüyorsunuz burada. 25 Denizli. 26. Evet, 26'nın cevabını da vermişim ben. Buyurun. 26'nın cevabını da vermişim. Gelsin 26. Sorularınızı yazarken 25-26 yazın bir tanem lütfen. Evet sevgili öğrenciler. 26 Adana olmaz. Adana olmaz. Emizar varsa ing olur demiştim ben size. Bakın eğer 26'nın cevabı A olsa bu da having olur. Tamam balım. 26'nın cevabı Denizli. Değil Ceyhan. Tabii ki bakın burada cevap yazıyor burada. Burada have varsa burada do does olur. İki kişi olduğu için do. 27. Selin'in baş ağrısı var ama ateşi yok. Baş ağrısı var ama ateşi yok. 27'nin cevabı gelsin. Baş ağrısı var ama ateşi yok.
Evet sevgili öğrenciler, Hamza Efe. Bravo sana Hamza Efe. Aferin. 26 Denizli. Ha, 26 Denizli değil. Hamza Efe. Ceyhan. Ceyhan dikkatli takip et. Ben 27 diyorsun sandım. O 27 de Denizli değil. Evet. Hem orayı okuyup hem buralara bakmak karışıklık yapabiliyor. 27'nin cevabını söylüyorum. Baş ağrısı var ama ateşi yok. Doesn't have. Bursa. 27 Bursa. Geç 28'e. I take a bus. Ben otobüse binerim. Okula yürüyerek gitmem. Okula yürüyerek gitmem. Otobüse binerim. Evet. Okula yürüyerek gitmem. Otobüse binerim. Gitmem. 28'in cevabı gelsin. Evet. Ramil cevap vermiş 28'e. Ceyhan demiş. Emine Ceyhan demiş. Göksel 28'e Ceyhan demiş. Evet. Selcan Ceyhan demiş. Herkes C diyor. Bakalım. Evet doğru. Ben okula yürüyerek gitmem. Otobüse binerim. Ceyhan doğru cevap. 29. Onlar slow slow müzik severler. Yani böyle sessiz, sakin, Sezen Aksu tarzında müzik seviyorlar. Onlar fast müzik sevmezler. Evet sevgili öğrenciler. Sevmezler. Evet, hazin müzik olabilir. 29. Hazin müzik. 29'un cevabı they like slow music but they don't like, sevmezler Adana. Evet, 29 soru yeterli. Bir dahaki sefere burayı çözeriz. 58'e kadar geliriz. Sana seviyorum. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi günler dilerim. Takipte kalın. Arkadaş, komşu, kuzen, sınıf arkadaşı, okulunuzdan arkadaşlarınız, eski mahalleden, eski okulunuzdan arkadaşlarınız, komşularınız beklerim. Kendinize